Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Shanghai Major'ına gelen bir değişiklikten bahsetmek istiyorum. Ufak bir Major kural değişikliği olarak görünebilir fakat aslında bu Major'ın gidebilecek takımlar ve gidemeyecek takımlar için çok büyük etkisi olabilir. Şansımıza yüksek ihtimalle Eternal Fire bundan etkilenmeyeceğini umuyorum. Sebeplerinden de bahsedeceğim. Fakat eğer olur da başka bir Türk takımı tekrardan çıkmak isterse, bir major yapmak isterse bir problem olabilir ve bu sadece Türk takımları için geçerlidir. Genel olarak herhangi bir takım gelecekte major'a gitmek isterse bence belli başlı zorlukları olacaktır. Tamamen no name org dediğimiz ya da e, bilinmeyen organizasyonlar katılmak istediği zaman gibi duruyor. Bu yüzden Eternal Fire'ın aslında son olan Copenhagen Major'da olmasında çok büyük bir artısını görmüş olacağız bu sistemde. Şimdi Jeremy Coops'un tweetine gitmek istiyorum. Neden bu arkadaş neci, ne işe yarıyor diye bilmeyenleriniz elbette vardır. Ben bu arkadaşı yakından tanıyorum çünkü bana oyuncu satmaya çalışan <laughs> insanlardan da bir tanesi, bilmiş olduğunuz üzere. Ben her ne kadar League of Legends'ta koç olsam dahilinde bu arkadaş sadece LoL değil, aynı zamanda Valorant ve C S gibi çok ünlü oyuncuların e, ajans işleriyle uğraşıyor. Takım buluyor, sözleşmelerini okuyor, sponsorluk görüşmelerini yapan bir insan. Zaten kenarda görebileceğiniz C S'den bilmiş olduğunuz üzere ZywOo'la Xertion var. Valorant'tan bilebileceğiniz TenZ var. Ve hatta ve hatta LoL'den bilebildiğiniz Jojopyun, Inspired tarzındaki çok büyük oyunculara sahip olan ve Prodigy Agency adı altında sadece çok büyük değil, aynı zamanda ortalama ve küçük takımlara da oyuncu gönderen bir ajans sahibi kendisi. Şimdi ekrandaki hiçbir şey anlamıyor olabilirsiniz. O yüzden öncelikle S S'leri açacağım ve en sonunda ekrandaki açıklamayı okuyacağım. S S'lerdeki sistem şunlar: kırmızılar daha önceden eklenmiş e, olan şeyler ve silinmiş olan şeyler ve yeşiller de kırmızıların yerine gelen yeni kurallar. Eskiden R M R invita- invitasyonları şu şekilde işlerdi. R M R invitasyonlarının ne olduğunu bilmiyorsanız şu, şu kadarcık hızlı bir şekilde bahsedeyim. Siz Major'a gitmek isterseniz R M R yani Regional rankingleriniz çok önemliydi sizlerin arkadaşlar. Sizin sadece turnuvalar içerisinde neler yaptınız, ne kadar puan topladınız ve bu R M R'a açık mı kapalı mı bir şekilde katılabileceğiniz, neler yapıp katılabileceğiniz ve hangi stage'den yani hangi aşamadan başlayacağınız için çok önemliydi ve bu R M R puan sistemi tamamen Major için kullanılıyordu ve çok çok önemli bir sistemdi. Ama sistem nasıldı? Bilmiş olduğunuz üzere bir açık e, stage'i bir de kapalı stage'i vardı. Yani açık stage'inden herkes, her takım kolaylıkla katılabiliyordu ve kapalı stage'lerinde de eğer bir önceki e, rosterınızdan üç oyuncuya sahipseniz kapalıya davet alabiliyordunuz bir önceki Major'da yer aldıysanız. Ki zaten bir direkt olarak önce İngilizce okuyacağım, sonra da Türkçe'ye bir şekilde çevireceğim. R M R invites are sent to teams of three or more members of the core lineup who participate. <laughs> Okuyamadım.
participated in the elimination stage of the previous major. Yani diyor ki R M R davetleri normalde bir önceki major'a katılmış takımların eğer üç ya da daha fazla oyuncusuna sahipse iletilirdi. Fakat yeni gelen sistemde şu şekilde işleniliyor. Half of a region's R M R team will be directly invited via regional standings. The remaining positions will be filled via closed qualifiers. The date of the regional standings used for invitations will be communicated in advance by the T O. Şimdi buradaki ne deniliyor biliyor musunuz? Bir bölgedeki R M R takımların yarısı direkt olarak regional standinglere gönderilecek diyor. Ve <clears throat> buradaki en büyük sistemlerden bir tanesi direkt olarak gönderilmesi ve burada deniliyor ki kalan pozisyonlar ise kapalı elemelerden geçecek. Yani bu ne demek oluyor? Sistem tam tamına bilindik takımları yönlendirme amaçlı tutulduğunu görebilirsiniz. Fakat burada çok önemli bir sistem var. Standings used for invitations deniliyor. Bu standings ne diye sorabilirsiniz. H L T V standingsleri mi? Yani H L T V top on, top yirmi listesi mi? Hayır. Bizim Eternal Fire olarak altıncı sırada olduğumuz Steam'in yani Valve'un Regional Standing listesi ve bu bizler için çok önemli bir şey. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Belki belki bu sadece bir belki çünkü şu anda çok büyük bir bilgi yok ama Shanghai Major'ına kadar biz bu Regional Standing'imizi korursak yüksek ihtimalle direkt olarak hiçbir eleme oynamadan Major'a davet edilebileceğimiz anlamına gelebilir. İkinci S S'e gittiğim zaman buradaki sistem devam ediyor. Half of the teams in the closed qualifier will be invited directly based on their regional standing. Eh, the other half are to qualify through open qualifiers. Yani eskiden sistem neydi? Yarısını biz direkt gönderiyorduk close qualifier'a ya da direkt invite'lı oluyordu belli başlı turnuvaları kazanırlarsa ve kalan yarısı open qualifier'a gönderiliyordu. Yani open qualifier'da genellikle Eternal Fire'ın başına ne geliyordu? Aptal salak bir takım. Bu sadece Eternal Fire'ın başına değil, bir sürü takımın başına geliyor. Büyük organizasyonlar, milyar dolar yatırım almış, milyar dolar yatırım almış takımlar e, bir anda yeniliyorlardı. Niye oluyorlardı? Ya tanımadıkları takımlara karşı böyle bir ego boost'tan kaynaklı yeniliyorlardı ya da takımların yarısı hileciydi. Çünkü Valve'un da Steam'in de bu konuda iyi bir hile denetleme sistemi olmuyordu ve bu qualifier'lar, yani bu ön elemeler, açık elemeler tamamen ve tamamen e, online üstünden gittiği için, yani herkes kendi evinde oynadığı için bunların tamamını kontrol etmenin neredeyse hiçbir imkanı yoktu. Ve bu sayede zamanında biz, O G, hatta ve hatta FaZe gibi takımlar bile belli başlı durumlarda e, open qualifier'larında, yani açık elemelerde boş yere elendiklerini hatırlayabilirsiniz.
Devamına gitmek gerekirse teams in each major region are sorted via official regional standing. Yani gene buradaki klasik sistem şeklinde devam ediyordu. Fakat aşağı indiğimiz zaman yeni gelen kurallar e, birlikte geldiği zaman en önemli noktamız şu. All teams in the closed qualifiers will be invited directly based on the regional standings şeklinde devam ediyor. If it's not practical to fill all closed qualifier positions via regional standings, the T O may supplement with other qualifiers. Yani diyor ki elimizdeki tüm takımları direkt olarak biz kapalı elemelere göndereceğiz. Eğer olur da yeteri kadar kapalı elemeye takım koyamazsak diyor T O, yani Tournament e, Owner, Organizer ne demek istersiniz ya da klasik olarak admin diyelim biz buna. Admin diyor başka bir eleme yöntemiyle yeni takımları davet edebilir. Devam etmek gerekirse en altta gene çok önemli bir noktamız var. The date of regional standings used for the purpose of invitations will be announced in, in advance by the T O. Yani gene herhangi bir davet olacağı zaman ya da daha doğrusu herhangi bir farklı bir elimiz, eliminasyon stili olacağı zaman da gene bunlar turnuva organizatörleri tarafından yayınlanılacak. Peki bu ne demek oluyor diye gelmiş olduğum zaman direkt şurayı hızlıca Türkçe çevirebiliriz. Önceki major sonuçlarına bağlı olarak takımlar artık doğrudan R M R'a davet edilemeyecek. Ti normalde yani biz top sekizde bitirmemize rağmen R M R'a davet edilememe ihtimalimiz olabilirdi. Fakat yenilem, yenilenmiş sistemle birlikte ne olacak? Açıklanacak belirli bir zamanda yalnızca Valve sıralamalarını kullanarak R M R'a davet edilecekler. Yani biz Eternal Fire olarak bu sıralamayı koruduğumuz süreçte ve çok iyi bir sıralamadayız. Top altı diyebiliyorum. altıncı ya da sekizinci olmamız gerekiyor ama altı idi sanırsam. Ve biz net olarak direkt R M R'a davet edilebileceğiz ve böyle hileci, hurdacı, tuhaf tuhaf takımlarla oynamayacağız. En kötü oynayabileceğimiz takımlar işte böyle Sinners gibi, Entropiq gibi, e, bu tarz orta derecede B eksi tier'de oynayan takımlara denk gelebileceğiz. Ve bence bu da şahsen bizim için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Hem daha az oyun oynayacağız hem de oynadığımız oyunların büyük bir çoğunluğu daha profesyonel takımlara karşı oynanmış olacak. Devam etmek gerekirse gene değişen kurallardan bir tanesi şu. Açık elemeler artık zorunlu değildir. Davetler pratik değilse turnuva organizatörleri açık elemeleri ekleyebilir. Ee, gene buradaki sistem şu. Takımlar Valve sıralamasını kullanarak kapalı elemelere davet edilecektir. Ve gene Valve sıralamasının aslında ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Peki bizim bu konudaki şansımız kesinlikle son Major'ı top sekizde tamamlayıp playoff'larda elenmemizdi. Çok büyük bir şans oldu. Ve ekstradan da e, <laughs> son arkadaşın dediği şey de bu. Görünüşe göre Shanghai Major'da e, olacak sistem bu. Ve açık eleme yok. Ve altında diyor ki bu çılgınlık. Neden çılgınlık? Çünkü açık eleme olması demek ne demek? Farklı takımların, farklı organizasyonların tekrardan C S sahnesine girebilmesi için bir şans demek. Fakat eğer sizin organizasyonunuz daha önceden C S'de yoksa, Valve Regional Standings'te yani Valve'un e, bölge sıralamasında yoksa, R M R standinglerinde daha önceden yoksa Diyelim ki benim ismim LEGOCAN e-Spor. Benim bir LoL takımım var. First Division'dayım diyelim. Birinci ligdeyim diyelim. C S'ye girmek istiyorum. Fakat buna C S'ye girmeme izin verilmeyeceğinden bahsediliyor. Son olarak devam etmek gerekirse de lan Majer'in düğününde niye Atakan Özyurt var? Şortla gitmiş düğüne. Dur, bu değil, bu değil, bu değil. Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global C S trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da bitmiş olarak kalmıyor. Gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz ve kolay bir şekilde nakit yüklemenizi elde edebilirsiniz. Özellikle B A F yüz altmış üç artık kullanılamadığı bir dünyada kolay bir şekilde istediğiniz skinleri alıp takaslayabilir ya da aynı zamanda skinlerinizi gene siteye verebilirsiniz. Ne yazık ki bakiye çekme özelliği şu anda yok. Belki gelecekte olabilir. Onun dışında freebies kısmında da günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Ben Türk milliyetçisiyim, ben Mustafa Sarıgül'ün abisiyim, kardeşiyim, oğluyum demek isterseniz de sitede gene Türkçe mevcut. Devam etmek gerekirse Jeremy'nin gene burada bahsettiği en büyük noktalardan bir tanesi, diyor ki artık oyunlarda rastgele hileciler olmayacak ve <clears throat> drama olmayacaktan bahsediyor. Güzel bir yenilik mi? Eğer siz bir organizasyon sahibiyseniz, C S'de zaten e, major'lara katılan bir takımsanız ya da genellikle ara sıra major'lara katılan C S'nin bildiği bir takımsanız sizler için güzel bir haber olabilir. Bu Eternal Fire için, hatta ve hatta artık her ne kadar Türk takımı olmasa da e, Sangal tarzındaki takımlar için güzel olabilir. Fakat siz sıfırdan buraya gelmek isteyen bir markaysanız, hiç ama hiç sizin e, bir C S takımınız yoksa, sadece LoL takımıysanız, Dota takımıysanız, sallıyorum, Valorant takımıysanız ve C S'ye girmek isterseniz bu regional e, puan sisteminde yer olmadığınız için bir açık eleme olmayabilir. Ve bu demek oluyor ki Shanghai Major'ında bilinmedik takımlar olmayacak ve genel olarak her takımı en azından isimsel olarak tanımamız ol- gerektiğinden ben şahsen düşünüyorum. Tabii ki de bunun tam tamına nasıl işlenebileceğini ve nasıl olacağını göreceğiz. Bu tabii ki de sadece bir kural kitapçığına alıntı ve hatta ve hatta şu aşağıya sizlere tekrardan bir şey istiyorum. Eğer gereken takımlar gerektiği sayıya ulaşamazsa turnuva organizatörleri ekstradan bir eleme sistemi ekleyebilir denilen de burada bir kural var. Yani kural her ne kadar değiştirmiş olsa dahi bir yanda ufak bir açık eleme ya da kapalının kapalı elemesi tarzında farklı bir sistem dahi gelebilir buraya. Bunun ne olup ne biteceğini yakında göreceğiz diye umuyorum. Zaten Shanghai Major'ı bir ila on beş Aralık arasında oynanacak ve aralığa da zaten en az bir altı yedi ay olduğunu düşünmek gerekirse çok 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 acele etmememiz gerekiyor. Fakat Eternal Fire'ın en azından buradan gördüğüm kadarıyla bizim etliye sütlüye karıştığımız yok. İlk kez bize kimseler dokunmadı. Biz çok rahatız. Çok çok rahatız. Ömrümüze, mutluluğumuza devam edebiliriz. Valocuların ee, kim koyarsa koysun, Valoculara koysun deyip bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.